Everybody fucking jump!
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kenan. Bugün sizinle Age of Empires'e devam edeceğiz. Yanımda Sinan var.
Merhaba arkadaşlar.
En son bu şeyde kalmıştık, korsanlı bölümde. Şimdi buranın amacı ne derseniz şöyle açıklayayım size. Biz buradan şimdi gemiler üreterek şey yapacağız. Nasıl desem böyle şöyle açıklayayım. Gemi üreteceğiz. Daha sonra düşmanlara saldıracağız o gemilerle. O şekilde düşmanları yok edeceğiz de bir saniye. Destroy an enemy door. Diyor ki bütün korsanların bütün şeylerini öldür. Ne denir? Limanlarını öldür. Ama Sezar ölürse görevde gider. Sezar bu işte. Europe Champion Sezar. Julius Caesar. Sanırım bu Roma.
Ölürse yani
Bu ölürse görev bitiyor yani. Bunun canını nasıl yeneceğim?
onu koruyalım o zaman ya.
Kale dikeceğim etrafında. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunu nerede saklayacağım bilmiyorum.
Düşman görse yanına gidecek.
Yani. O yüzden seni birazcık geriye çekiyoruz.
Sonra o da
Daha sonra birkaç köylü oluşturmamız lazım. Yemeğimiz sınırlı galiba. Yemek bir yerden geliyor mu? Ha doğru bunlar vardı. Balıkçılar vardı.
bitti galiba şu balık.
Aa, aynen bunlar bitti.
Ne yapıyor?
Aa, oha. Lan kaç.
Oo, düşmandan geliyor.
Aa kaçın.
Ateş ediyormuş bizim abinin çekiyor.
Aa. Kaçın lan şuraya, kaçın şuraya. Kale ne yapıyorsun kale?
Bu ateş ediyor mu? Ok mu fırlatıyor?
Yok bunlar balıkçı, bunlar ateş edemiyorlar.
Yok yok şu kale.
Aynen ok fırlatıyor.
Düşman ne hale geldi yani?
Aa, gold istiyor, bu ne? Çabuk yap yap yap.
Altını istiyor.
4 tane yap, biz savunalım artık limanımızı yani.
Onlar da balık tutmaya mı geldi acaba ne?
At coşuyor. Tamam hadi. Onunla o balık, o gemiyle balık tutamaz. Yalnız bir tane söyleyeyim ben, bir tane şey burada limanımız var o taraflarda.
Daha açmamız lazım.
Tamam bunlarla keşif görevi yaparız. Zaten keşif görevi yapıyoruz. Full yapıyorum zaten keşif görevi. Keşif olmadan olmuyor tabi.
Tamam oklar.
Hadi. Şimdi bunu yapsam hallederim direkt.
Saldıran gemi mi onlar?
Aynen hadi.
Ha, hadi bakalım. Neredesin lan?
Git gebert lan şunu.
Ha.
Oha.
Oha.
Kardeş.
Nasıl dev gibi.
Oğlum bunu fırlattığı şey bayrak demişim. Yelken direğinden daha kalın. Gemiyi mi fırlatıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Aynen şuna bak.
Bir de bundan 4 tane yaptım, düşün yani.
Ha geldi.
Oba. Şimdi gider birkaç saniye.
Batıyor.
Şu.
Şimdi keşif yapalım bunlar bakın. Bunlar da balık tutmamaya gelsin.
Ondan önce balık. Şunlar devam etsin balık tutmaya.
Heh, burada da var yalnız.
Tamam, onlar önemli değil. Şurayı bir açılalım önce. Şurayı bir temizlersek güzel olur.
Ha, burada var. Bak düşmanlar burada olabilir.
Göreceğiz bakalım. Aha yok, kayalıkmış. Şurayı iyice bir keşfedelim.
Hı.
Vay, beğendim burayı. Uçurum.
Aynen öyle.
Kardeş nereye gidiyorsun? Bitmiş mi? Ciddi misiniz?
Gitmiş. Ha.
O zaman ne yapıyoruz? Buradakine gidiyoruz. Hadi.
Burada var mı bir de?
Yok, orası şey daha yakın oluyor. Şuradakileri biz alın. Şimdi oradan bir düşman gelirse görmesin bizi. Şimdi şurada.
Şimdi oradaki daha açılacak çok şey.
Aynen ya, bayağı derin deniz. Derin değil, geniş. Hani birkaç varsa birkaç ada vardır şuralarda. Önce şuraları bir keşfedelim de bizimkiler rahat rahat bir. Aha.
Aha lan ne yapıyorsun? Ha kaçarsın öyle.
O öldü öldü oğlum, öldü. Öldü. Neyse lan. Yuh. Ya bir tepki ver artık. Suratında güzel kalsın, güzel benim.
Öldü. Öldü.
Iskalamıyor da lan. Yo, ıskalıyor.
Kaçıyorlar. Öldü.
Şu da ölecek.
Öldü.
Ya abi bu FPS niye takıldı böyle?
Onu düşman zannettim var ya.
Ha, ben de düşman zannettim. Şimdi biz şu bizim gemileri iyice bir salarsak şuraya.
Ha.
Şuralara böyle. Sıkıntı olmaz gibi.
Bunlar bir şey yapamadı değil mi? O öldü var ya.
Neyler? Ha yok, onlar bir şey yapamaz.
Oradakiler. <laughs> Öldü zaten onların.
Aha. Aha, sen ne yapıyordun bakayım burada?
Aa bu da sarıları.
Ha, ne yapıyorsun bakayım sen burada?
Bunlar bizim savaş mı? Bunlar aralarında savaşıyor büyük ihtimal. Şuradan arkamdan.
Aynen. Yalnız bizimki geberecek gibi görünüyor. Ha?
Ya bu da yaklaşıyor mu?
Ha? Ha, abi.
Aa gelmiyor niye? Dolmuyor bile. Şimdi doluyor.
Ha, daha fazla ev lazım. Daha fazla ev lazım. Ana.
Ben alamadım zaten. Allah kaç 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 kaç.
Oo, kaçma kaçma, onu öldür. Öldüremez. Öldüremez. Lanet olsun.
Öldüremezsin. Kaç kaç.
Koçum evdik. Evdik. Anam. Sen de çal anam. Repair değil, evdik ev ev.
<laughs> Şunlara bak.
Evdik. Şunları daha sömüreceğiz.
Hadi hadi. Patladı.
Kardeş oğlum.
Gelmiş gelmiş.
Tamam tamam, kule ilgilenir onunla. Tamir ederiz kuleyi. Kardeş siz şuraya bakın şuraya.
Ha zaten oraya.
Ya o gitti gitti. Hatta bir tanesini buna şey yaparsak sınırsız can yapar.
Gemi gitti ya.
Yemeğimiz 215.
5 tane dikelim şundan.
Odun 38.
700'lerde 5 tane odun yeter çünkü.
Taşla 200. Altın satın niye? Altın yok mu?
Altınla başlamadık.
Daha başlamamış.
Altınsız başladık. Taşla.
Hı, patladı bile.
Şimdi arkadaş sizler gelin buraya.
Bunu da göstermiyor bak. Ne kadar adam doldu dolmadı.
Neydi? Ha.
İkisini de gösteriyor. Aa, dolduğunu gösteriyor yukarıda.
Oğlum 1997 çıktı oyun ya. Fazla zorlama. <laughs> Biz şunları şey yapalım. Şöyle biz adamları iyice dağıtalım şöyle haritaya. Bir mevzu çıkarsa birbirlerine destek olurlar.
Hı hı.
Aha.
Aa, bir tane sarı gemi.
Bir mevzu çıktı beyler.
Sarı.
Beyler mevzu var. Kardeş şuna bak.
Daha büyük.
Bizimkine bak oğlum, bizimki küçücük.
Aa, şununkilerine bak.
Küçücük var galeri. Galeri.
Halde paraları yok.
Oo, balık ya. Oha, bir tane de burada var.
Bir tane bunlar yardıma geliyor.
Aa, transport gemisi. Lan bu transport.
Ha, bir tane daha var arkasında.
Oğlum bu transport gemisi, adam çıkartacaklar karaya.
Ne? İçinde adam mı çıkıyor? Ne?
Aynen, içinden adam çıkıyor. Bak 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 bak, görüyor musun?
Allah geldiler.
<laughs> Nasıl bıraktı öyle?
<laughs>
Yalnız yanında birisi olunca.
İskeleye indi gemiyle. <laughs>
Bekle oğlum sen, bekle bekle.
O da bu ne?
Bu şey liman bu. Nasıl liman dersen.
Ha, anladım. Bir şey çıkartıyor. Orada gemi çıkartıyor. Balıkları oraya koyuyor yani.
Balıkları buraya koyuyor.
Toprak
Oho. Ha. Taş devrinden kalma oğlum. Oo,
Ha, o öldü.
o öldü.
Ne fırlatıyor? Duvar mıydı?
Çok kalın bir şey, duvar değil, şey fırlatıyor oğlum o.
Duvar.
Yani onun şey olması lazım. Bir bayrak direği olması lazım. Şimdi usta sen çekil şuraya.
Aa, yanıyor bizimki yandı. Gibi.
Sen şunu tamir et. Bak şimdi bak.
Koş koş koş. Aha.
Aha.
Lan. Beyaz o.
Beyler mevzu var. Kardeş şuna bak.
Beyaz mı sarı mı?
Kardeş sarı sarı beyaz değil. Dal.
Bir parlak
Bak bu da, bunlar da bunu tamir ediyor.
Ha,
Gemi tamir etme var mı bilmiyorum. Direkt salladım.
ha, altın falan alıyorlar mı yoksa böyle bedava?
Yok oğlum, bizim gemimiz. Kardeş şuna dal.
İyi almış.
Şunu şuraya çek.
Dalın lan hadi.
Kale yani. Kalesi yani. Tamam devam et. O hayatta kalır.
Şu.
Beyler odun kasmaya devam. Daha çok güzel şey yapacağız biz.
Evet, kule.
Daha yok, kule değil oğlum, bayağı bir gemi lazım.
14 kişiymişiz.
Orada bizim bir tane şey var. Şuna bak. Aa, balıkçı buraya gelmiş. Kaç biraz yemek ya. Balıkçı da var. Ay yerim.
Şu kulenin üzerine tıklasana bir.
Tamam.
Şunun üzerine.
Bunun mu?
Ha. Orada bir şey gözüküyor.
Oyun nüfus. Aha yine mi lan?
Yine mi geldi? Görünmüyor mu?
Oğlum
Artistlik yapıyor böyle. Böyle. Atıyor. Aferin.
şimdi usta biz şunu tamir edeyim. Gel gel canım, gel gel.
Yanıyor.
Şimdi usta.
Gözlem yapan mı yeri? Böyle şeyler çok güzel.
Yok gözlem değil, önce bir şey yapalım. Şuraya bir yayılalım şimdi, yayalım.
Yani düşman nereden nereye? Neredeler?
Yalnız burada çok fena balık var lan.
Aynen bak.
Aynen bir yayıl. Aha.
Aha işte onların yeri burası.
Galiba. Ateş mi? Oha. Ateş püskürtüyor oğlum. Ateş püskürtüyor lan bu. Abi gemi gidecek. Patlatın oğlum şunu.
Oha. Lan lan adam patladı.
Anam bizim gemi gitti.
Adam bizim gemi gitti valla.
Oğlum millete
Buna bir şey olmadı hepsini gitti.
ateş atarak yakıyor. Usta siz gidin odun kasın birazcık, odun lazım olacak.
O daha güçlü yalnız ha ama.
Çok pis bir limon demişim. Liman yapmamız lazım. Millet inanılmaz über güçlü bir liman değil. Deniz kuvvetleri. Artık Türkçesi hangi kelime ise deniz kuvvetlerinin. Filo değil. Hava filosu. Gökyüzüyle alakalı. Gökyüzü değil. Ya neyse iyice abartmaya gerek yok. Aha. Oo oğlum o hayatta kalır. Geberir yani gerçekten.
Ama şu küfür çok şey yapıyor.
Aynen, o neydi lan öyle?
Neydi?
Korsan icadı o. Korsan. Öcülü o. Kötü.
Bizim şey yapmasın o altın gibi. Onu mu öldürmeye çalışalım?
Sezar. Aynen, onu öldürürseler zaten oyunu kaybediyorsun otomatik olarak. Odun orada kalsın. Şimdi şuraları temizlersek şuraya bir...
İşte onlardan gelirler mi onlar canım?
Yok, gelemezler.
Adamlar bir şey yapmasın bize şöyle.
Önce şey yapmaları lazım. Önce buraya çıkan bir yol bulmaları lazım. Buraya çıkan yol bulduktan sonra da bütün ağaçları kesmeleri lazım.
Aynen baksana.
Ki ben onu yapmıştım bir videoda. Direkt bütün ağaçlara dalmıştım o üstteki. Yalnız rahat bir 15.
Gelişe bak hele.
Evet, sen bunları bir de hızlandırınca gör. Tavuk gibiler. Horoz daha doğrusu. Horozlar çok komik kaçar. Üçüncü yük ne yapıyorsun? Bize yemek verecek.
Öbürü yanıyor ama ha.
Sen gel buraya, korkma abi. Korkma abisi gel.
Tamir Yanıyor
Yine mi geldi lan?
Evet.
Aa, yalnız bu transport gemisi.
Yine adam bırakacak.
Biraz.
Lan bir atamadınız ya.
Kardeşim hayırdır? Sapanla kafa tutuyor.
Bizim adamın mı?
Beyler dalın, mevzu var. Aynen. Bunlar sal bir tane daha.
Tamir et. Hatta dur ya, koysak da altına.
Patlayacağım. Ya da patla.
Mancınık. Kardeş.
Gemi
Sen şunu bir tamir et.
O gemi kaçtı gene. Oradan bırakan
Usta.
Patlatıyor.
Bizim güvenceye sahip olmamız lazım. Güvenceden kastım şey. Rahatça bizim balıkçılar balık tutabiliyor.
Şuraya gelse daha iyi.
Oğlum abi balina görmüştüm ben. O videoyu paylaştığımı bilmiyorum da. Martı martı. Karşıymış Şahin. Ama sucuk olan değil. İşte sen şöyle. İki farklı lan. Aynen bak bunları buraya bırakacaksın bak.
Bu kasıyor için sıkı bazen.
Hı?
Ara sıra kasıyor diyorum. Bilgisayardan oynaması.
Oha.
Ne oldu?
Birisi buraya gelmiş, bir patlatmış bizi. Kardeş sen şunu tamir et.
Nasıl tamir ediyor o ya?
Bildiğin tamir ediyor işte. Vurarak.
Gemi nerede o ne?
Gemicim. Gemiciyim. Gemi efendi. Sen şuraya gel. Oha. Kardeş sen de şuraya gel. Sen de bir zahmet şuraya bak. Aynen sen şöyle gel. Sen birazcık geri git ya.
Düşman buradan gelir. Şuradan gelir.
Gelir işte, oraları dikkatli gitmemiz lazım ama odun yetmiyor. Birazcık köylü kasmamız lazım.
Köylü.
Bir tane ev dikmemiz gerekiyor. Taş buldum lan.
Köylü.
Tamam, böyle çok güzel bir şey kasarız. Odun. Şimdi siz yeni mi doğdunuz? Evet, bunlar yeni doğanlar. Yeni doğmak. Bir tane daha ev dikmemiz lazım. Tepeyi dikeceğim.
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Böyle hani şu şey oluyor yani askeri onu dikiyorum böyle böyle.
Ha.
Sonra buraya vuruyorum. Sık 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 böyle mahalle gibi.
<laughs>
<laughs> Mahalle çocukları geliyor böyle.
Şimdi siz biraz daha odun kasın. Sen de odun kas. Orayı temizleyin abi. Full temizleyin orayı. Bir şey deneyeceğim. Tamam, bunların üstüne, şu ağaçların üstüne dikebiliyor muyuz gibi düşünmüştüm de. Daha doğrusu oldu. Abi oha.
Ne oluyor ya?
Kardeş orada ne oldu?
Ana bizim gemiye balık tutma gemisini şey yapmış.
Lan bu ne lan?
Nasıl şeyden?
Aynen
Ona bak.
Abi bunların
Ana bakmadık. Gemileri şey yapmışlar.
ana Gemiler memiler öldü oğlum.
Hemen alıyor o canını.
Beyler.
Bir tane daha gemi yapmamız lazım.
Yok oğlum, bu böyle olmayacak. Çok pis bizim odun kasmamız lazım.
Öbürleri tamam da şey var, şu ateş.
Hayvan gibi odun kasmamız lazım bizim.
O çok şey. O birazcık sorun.
Aynen ateş.
Bakmadık bak öldürmüş gemileri.
Bizim hayvan gibi doğaüstü güçler şey.
Bunu tamir etsin.
Tamam sadece. Aynen. Ama burada buraya bakacak adam yok. Bir tane yetmez. Bizim inanılmaz über derecede bir tersane kasmamız lazım. Kardeş odun.
Odun.
Siz direkt odun kasmaya gidin. Yok olmuyor öyle. Sen şuraya git. Kardeş sen şunu bir tamir et. Lan FPS düştü bir yanına. Sen şunu tamir et. Arkadaş o zamana kadar seni idare edeceğim böyle.
Nasıl bekliyor canım benim? Gemisini bekliyorum.
Vay be. Odun kas. Lan 3 tane korsanla aynı anda savaşıyoruz değil mi? Böyle güçlü bir devletmişiz be. Oha 2 tane var. Şuna saldırın.
Tanesi de kaçtı ama.
Kardeş sen tamir oluyorsun değil mi?
Bizde yok mu ateş?
Yok oğlum ya. Yapamayacağım dedim ya. Psikopat hayvan.
O gemiye mi saldırıyor sadece, insanlara da saldırıyor mu?
Her şeye saldır oğlum. Saldır dediğin her şeye. Toprağa bile dalar yani.
O sarılır mı değil mi?
Hepsi yapabilir galiba. Korsan sonuçta hepsi.
Biz yapamayız.
Birbirlerinin şeylerini çalar. Aynen. Çünkü biz adam akıllı bir uygarlığız.
Dürüst bir adamız. Onlar böyle.
Ya dürüstüz de oğlum, baksana Sezar. Roma İmparatorluğu ne kadar dürüst olabiliriz ki yani. Sonuçta İstanbul'u vererek çok tarih kitaplarına dünyanın en kötü yenilgisini girdik. Roma olarak. Roma adına konuşuyorum. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Roma adına konuşuyorum. Tamam, oradan sonra buraya geçiyorsunuz beyler.
Balıkları
Kardeş sen şuraya, sen de şuraya geç. Hilal taktiği yapacağız beyler. Onu da çaldım. 500 yıl sonra yapacaklar. Çok rezalet bir espriydi biliyorum.
Tahta koysak olmaz mı?
Nereye?
Şu ortaya çıkacağız, böyle dolandıracağız onu.
Yok onu hallederim ya, sıkıntı değil. Bak zaten kuleler var orada.
Adamlar da adam şey.
Abi. Aa tamam. Bu ne?
Kaçıyor, nasıl kaçıyor?
Balıkçı. Yo balıkçı değil o. Ticaret gemisi. Sıkıntı değil. Sen şuraya git. Aa kardeş doğru, onlar bitmiş dedim. Sen buna...
Sen de buraya. Full donatacağız burayı böyle. Şimdi birkaç tane uyanık şuradan filo ile gelirse. Ya filo dedim yine. Bir ton gemiyle gelirse oradan atarız. Buradan biraz. Şimdi şunlar getirsin şunları. Şurayı iyice bir temizlersek güzel olur. Galiba buradan buraya doğru geçebiliriz sanırım, bilmiyorum.
Suyun içinden geçiyorlar mı?
Yok. Şu şeyler varsa geçerler de burada.
Şeyle geç.
Şansımız artık geçerlerse geçerler. Geçemezlerse oraya geçmek zor olur ya.
O boş gidiyor.
Evet, gidiyor abi. Harbi siz ne yapıyorsunuz lan burada? Odun kesiyorsunuz demiş. Kaytarmaya çalışıyorlar. Şunları al.
Gidiyor önce boş.
Aha yuh.
Aha. Hangisi o ya? Gene ticaret gemisi galiba. Kaçıyor duruyor çünkü o.
Bilmiyorum. Sen şuraya git. Aha aynen ticaret gemisi.
Aha bak kaç.
Aa dur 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 dur. Saldırma ona, saldırma.
Niye?
Ticaret gemisi limanımıza gelirse şey yapıyor. Şöyle yapayım da ben bir. Limana gelirse o şey yapıyor bak. Bekle bir. Şu an hayvan gibi tuşa abanıyorum. Durduruyorum bizim gemiyi.
Gelme lan önümüze. Allah kule
Ama bu sefer de kule dalıyor ya. Ya neyse gebersin.
Aman gebersen.
Onların şeyine ihtiyacımız yok.
Onlar bize iyi mi?
O şey takas yapabiliyorsun şeylerle. İtalyan korsanı.
Aa orada duruyor bak. Ha öyle kaçarsın. Nereye kaçacaksın kardeşim?
Kardo nereye? Wow. Tamam tamam. Hah. Bir tane daha var. Tamam, burada bu ikili var. Şuraya. Şuraya.
Çok sıkıldım ya. Şu ateş püskülden.
Bir de şuraya çekeriz bir tane. Aynen. Aha. Kovalıyor. Kardeş. Şurada durur musun?
Ne yaptı? Ha kovalıyor mu?
Ha kovalıyor bak. Şimdi ne kadar olmuş? 20 dakika olmuş. Oha.
<laughs> Askerler.
Abi siz ne yapıyorsunuz burada?
Askerler. <laughs>
Tamam. Baksana şunlara.
Onlar duruyor. Ne yapıyor bunlar ya? Bak işten.
Odunlar bitti galiba. İşten kaytarıyor oğlum.
Hı hı.
Lan biz burada uygarlığı kurtarmaya çalışıyoruz. Siz işinizden kaytarıyorsunuz. Yakışır mı lan bu delikanlılığa? Neyse az sonra videoyu bitirelim mi? Devam ederim ben bunu, yine sevdim bak bu modu.
Şu imparator duruyor mu? O atın üzerindeki.
Duruyor duruyor.
Hayır.
Ya. Kardeş dur orada.
Ya o gelip oynuyor. Bunu tuzak çekmeye mi çalışıyor?
Aynen çekmeye çalışıyorlar.
Hı?
Tamam sen. Şimdi usta. Nüfus.
Kaç tane var? 22 tane var.
Kardeş sen ne yapıyorsun acaba burada?
Onlar oraya geçiyor niye böyle? Onlar ok mu bilmiyorum. Oduncu onlar değil mi?
Oduncu onlar. Sen git şuraya.
Durunca sanki elinde ok varmış gibi duruyor.
Aynen. Ne biçim balta tutuyorsa
Baksana. Bunlar niye duruyor acaba? Yürüyüşlere bak ya.
Şuraya dedik bir tane. Güzel.
Tamam. Adamlar denesin bir tanesini.
Evet. Ne?
Buradan geçebiliyorlar mı?
Yok oğlum, denedim ben buradan geçebiliyorum. Sen gel.
Geçemiyorlar.
Bir deneyelim ama yine.
Atladı. Onun yüzüne bak.
Gel.
Abi.
Nereye gidiyorsun kardeş?
O ne?
Abi nereye gidiyorsun? Sen ciddi misin?
Ya bunlar niye böyle olmaya başladı? Bot.
Bu nasıl bir yapay zekadır ya?
Adam durup dururken yani dokunmadan gidiyor adam.
Kardeş. Sen nasıl?
Taş var hadi taşın üzerine gidersin. Ya suya gidemiyor yani sudan mı korkuyorsun?
Abi suyun içine giriyorsun. Yok. Boğulur. Yazık. Ya şunun üstünden gidemiyor musun? Bari şuradan şuraya atlasaydın ya.
Yani taş var bak hemen belli etmişler.
Köprü falan da dikemiyorsunuz ya.
Köprü yok değil mi burada?
Acaba diyorum ki...
Şey, pazar gibi bir şey var.
Biliyorum. Yok sanırım olmuyor, bilmiyorum.
Adam. Bu adamlar niye duruyor ya?
Siz iyi misiniz?
Bak.
Yo, yeni bir tane akım çıktı. Ne yapıyorlar? Neydi? Ne challenge'dı? Anında duruyorlar böyle, donuyorlar. Onu yapmaya çalışıyorlar galiba.
Ama düştü kırmızı. Siyah oldu değil mi? Doğru.
Neyse bölümü bitirelim, ben bir save atayım. Save. Hepsini kaydet. Aynen. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay.